Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Pullu bu kalemim. <laughs> Bugünkü videomuzun konusu ne? Bugünkü videomuzun konusu nesil sekiz, yani Gen sekiz kahramanlar geldi, tanıtıldı, gösterildi. İlk olarak birinci eyaletten başlayıp bu taraflara doğru, geriye doğru açmaya başlayacaklar. Gen sırasına göre. Genlerle alakalı videomu şuradan bir yerden bulabilirsiniz. Ayrıca bu güncellemeyle ilgili bir, bir iki tane video paylaşmıştım. Onları da şöyle bakabilirsiniz. Burada var. Yani kanalımızda yüklü. Dilerseniz bu şu Gen sekizler neymiş, ne değilmiş onlara bir bakalım bakayım. Daha direkt olarak görsel gösterilmedi. O gösterilir gösterilmez ben size zaten videosunu çekeceğim. Kahramanların geneline baktığımda ben bu ada muhabbeti açıldı ya. Denizci ve o tarz o tarza yatkın bir şey açmışlar. Büyük ihtimalle de o adaya gittiğimizde etkinlik açacaklar. Etkinlikte de bu kahramanlardan birini parçalarını toplayabileceğiz. Hmm, Çarkıfelek gibi. Kahraman tanıtımı. Yabancı Kral Gadot. Gal Gadot mu lan? Piyade. Şu. Kılıcı da güzelmiş ama ha. Hı. Gadot krallığı hem iç çatışmalar hem de harici tehditler ile ışığımızı açmamış mıyız? Boğuşurken tahta çıkmış yiğit bir savaşçı ve de olağanüstü bir komutandır. Krallığın refaha kavuşturduktan sonra yönetimi başkasına devretti ve seçkin bir ekip de buraya geldi. Görünüşe göre bir şey arıyor. Doğasında var olan kraliyet aurası düşmanların gözünü korkutarak saldırı hızını düşürür ve kendi savunmasını artırır. Hmm. Yani özelliğinin birini az çok açtılar. Karşı tarafın saldırısını düşürüp kendi savunmamızı artırıyor. Saldırıyı düşürüp savunmayı artırmak. Yani tam tam bir piyade komutanı. Büyük ihtimal Sergey'de mi vardı bu özellik? Sergey'de vardı diye hatırlıyorum. İkinci kahramanımız maceracı kaptan Hendrik. Şu. Biraz şeye benzemiş bu. Ee, Karayip Korsanları'ndaki neydi ismi ya? Ahtapot adam vardı ya, ismi getiremedim şimdi. Batık Ulus, ulus efsanesine sonuna kadar inanmaktadır. Çok sevdiği devasa denizaltısı Neptün ile okyanusta yolculuk ederek kayıp harabeleri bulmaya çalışır. Deniz canlılarıyla iletişim kurma ve kadim uçurum ruhunun varisini çağırarak tüm düşmanlara hasar verme kabiliyetine sahiptir. Oo, nişancı. Tam nişancı özellikle abi. Yani burada yerine oturtmuşlar şey kahramanları. Büyük ihtimal bu kahraman adadaki yapılacak olan etkinlikte gelecek. Yani adayı tanıtmak için etkinlik düzenleyecekler. Bu eyalet transferinde de olmuştu. Bu ilk transferleri duyurulduğunda etkinlik olarak duyurulmuştu. İşte bir şeyler görevleri yapıp ödüller kazanıyorduk. Bunda öyle olacak. Olacağına inanıyorum ben. İlk olduğunda da bu kahramanın parçasını verecekler. Artık kaç tane toplayabilirsek gençler. Çarkıfelek kahramanı da büyük ihtimal şu kız olacak. Çünkü yedinci neslin Çarkıfelek kahramanı şeydi, tanktı. Bu siyahi bir abi var. Oydu. Üçüncü nesil kahraman Servet avcısı mühendis Sonya. Mızrakçı. Kurtuluşun tek yolunun para olmadığına inanan Sonya'nın dinlemeyen ödül kazanma arzusu. Dinmeyen. Nasıl lan? Kurtuluşun tek yolu para değilse sen niye ödül avcılığına soyundun anlamadım. Onun savaş alanında kendinden geçmesine neden olarak saldırı hızını arttırır. Sonya, Batık Ulus ve onun hazinelerini bulmak için devasa denizaltıya ihtiyacı olduğu için Neptün mürettebatına bir mühendis olarak katıldı. Birliklerine hazinelerden herkesin bir pay alacağına vaat ederek mızrakçıların hedeflerine daha fazla hasar vermelerini sağladı. Güzel. Güzel kahramanlarmış. Beğendim abi. Kahraman yetenekleri ve hikayeleri hakkında daha fazla bilgi için oyunda Bulabilirsiniz diye. Yeni kahramanlar gereksinimleri karşılayan sunucularda eklenecektir. Yani birden başlayıp gereksinim karşıladıkça öne doğru gelecek. Güzel abi. Yani ben güzel dediğime bakmayın. Ben hala Gen beşleri bile beş yıldız yapamadım. Yeni güncellemeyle beraber ekipman donanımlarına da ekstra bir efsanevi artı basma gelmiş. Onda farklı bir videoda biraz daha bilgi edinirsem anlatacağım gençler. Buraya kadar izlediyseniz ki eğer buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına abi buraya kadar izledim ve ne yazın? Dur abi bir şey daha yazın. Abi seviliyorsun yazın. <laughs> Yani bu abi seviyorsun yazarsanız yorumlar kısmına anlarım ki ben o yazan kişi buraya kadar izlemiş. Yani beş dakikayı izlemiş gençler. Bir tane şey alacaktım. Onu da beraberce alalım isterseniz. Bu haftanın haftalık avantaj kartını almadım ben. Şu var ya. Onu da beraberce alalım Dijipin'den. Sonra da noktayı koyalım gençler. Paket almak için nereye gidiyorduk? Dijipin'e gidiyorduk gençler. Şimdi üç yüz doksan dokuz bu. Giriş yap kazan. kırk lira da bu. dört yüz dört yüz elli. Biz yedi yüz liralık paketten alacağız. Yani bizim işimizi şu paket görür abi. yüzde onluk indirim var. Şu anda elimde herhangi bir kod yok. Ben şöyle geri deyip şuradan bakalım abi. Herhangi bir kod yapmışlar mı? Yok. Ben Dijipin bana sponsor. Bizim ekip ekipteki e, indirim kuponlarını takip benden iyi. <laughs> Adamlar benden iyi buluyor indirim kuponunu. Şimdi buradan giriyoruz gençler. Siz de Dijipin'den paket almak isterseniz oyundan aldığınızdan daha uygun fiyata yüzde onluk daha indirimli satın alabilirsiniz dostlar. Bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayıp Dijipin'e kaydolun. Hem de çekilişimiz var. Çekilişte şimdi gösteririm ben şu paket bana gelene kadar. Ekle abi. yedi yüz doksan dokuz yerine yedi yüz on dokuz liraya aldım. Sepete ekle. seksen lira karım var şu anda bu pakette. Gençler kupon kısmında şuraya yazarsam yüzde dörtlük yüzde beşlik de oradan indirim oluyor. Yani doksan lira yüz liralık bir karım oluyor bu pakette. Daha yüksek paketlerde iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira o kadar da fazla şeyiniz oluyor. İndirimde karınız oluyor. Alışveriş tamamladık. Kabul et sözleşmeyi. Tamam, siparişimiz oluşturuldu abi. Hemen ben çekilişte göstereyim. Dijipin'e kaydolduktan sonra benim profilime girdiğinizde dostlar burada çekilişler kısmı var. Çekilişler kısmına geldiğinizde otuz kişiye altı bin T L'lik çekiliş diyor. Detaylar diyorum. Yani otuz kişiye iki yüz T L değerinde Dijipin bakiyesi vereceğiz. Toplamda altı bin T L'lik çekiliş oldu. Şu şekilde gördüğünüz gibi. beş günü kaldı. on günlük bir çekiliş. beş günü doldu. beş günü kaldı. beş yüz kırk sekiz kişi katılmış gençler. Bakalım ayın otuzunda gece saat yirmi üçte çekiliş sonuçlanacak. Direkt kazananlara bakiyesini sistem yükleyecek. Dijipin'in düzenlediği bir etkinlik bu. Hemen şuradan girelim abi. Sistem kısmına girelim. Ayaz şeyimiz geldi. Paketimiz geldi. bin dokuz yüz doksan dokuz. Al abi. Güzel. Şimdi neyi alıyorduk? Teklifler. Bura boş geliyor. Bu haftalık donanım paketine e, haftalık avantaj paketi. Bu paketin ismi. Buradan isterseniz ateş kristali, isterseniz e, esans taşı, isterseniz donanım seçebilirsiniz. Benim size tavsiyem parayı kısmen harcıyorsanız benim gibi direkt donanıma abanın burada. Şu şekilde göstereyim ben. Al abi. Tamam. yirmi tane şu sandıktan verdi. elli tane parşömen verdi. Ekstra olarak da şuradan topluyorum abi. iki, beş, şundan, şundan, şundan. Tamam. Ya bayağı avantajlı bir pakette. Seviyorum yani bunu. Her hafta alıyorum ben. Bir tane de giriş yap kazan var. Bu da fiyat uygun. Uygun olmasına rağmen çok güzel ödüller geliyor. İşte tılsımdır, şudur budur. Bunu da alıyorum şöyle.
Yani her her hafta bunu alıyorum. Her gün giriş yaptıkça o ödülleri alıyorsunuz dostlar. Ee, S V S'de yetmiş sekizde eşleştik. Yani bayağı bir tokatlıyoruz yetmiş sekiz abi. yetmiş sekiz hiç dayanmadı. Bir önceki S V S daha iyiydi. Daha böyle bir savaşıyorduk. Bu da tırtmış. Hiç önceden ben sürekli bakardım böyle sürekli puan kasmaya çalışırdım. Şimdi şöyle uğraşmıyorum yani gençler. Bu arada şeyler geldi. Şunlar. Pardon şunlar. <laughs> Buz pullu bu kalemun. O ne lan? Aç abi. altı yüz küsür bin güç istiyor. Ama biz alırız. Benim kuşlar daha iyi abi. Tamam. Gençler umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ki şu anda dört bin dokuz yüz olduk. beş bine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz gençler. Biraz daha abanırsanız o seviyeye varacağız. Gen sekizlerle alakalı ilk görseller düşer düşmez, yani ilk birinci eyalete düşer düşmez ben hemen videosunu çekip özelliklerine, seferberlikte hangi özellikleri var, arenada hangi özellikleri var, keşifte ve seferde, işte tiplerine bakarız. Hangisi çarkıfelek kahramanı onlara bakarız. İnceleriz. Belki canlı yayını da açarım gençler. Onu yaparız yani. Görüşürüz.